Hallo, mein Name ist Gizem. Ich... Bak, bu düşünceyi acilen bırakman lazım. Bu seni çok yıpratır, söyleyeyim. Arkadaşlar, bir saniye. Yok abi, gene başladık ya.
Dur bakalım, belki bir sonuca varır.
Yok abi, ben girmem. Ben bir şey demiyorum abi. Karışmıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Bir dakika sakin olalım. Sen birkaç sözcük araştırabilir misin acil? Ya ne sözcüğü, gözünüzü seveyim. Kime ne açıklaması yapıyoruz? Yapmayın ya.
Dur bakalım. Bir şeyler buldum.
Evet.
Türkin var. Olmaz, Alman vatandaşı. O zaman Deutsche.
Abi ciddi misiniz?
Tamam, Deutsch Türkin.
Bak beni kışkırtıyor. Bir dakika bir bakalım.
Ich komme aus der Türkei, ich habe türkische Wurzeln, ich bin türkeistämmig.
Neyiz biz? Ağaç mıyız biz?
Ay evet ya. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.
Aa, tamam, toparlayalım tekrar. Daha böyle direkt değil de hani bir çatı sözcük gibi bir şey yok mu?
Mit Migrationshintergrund? Onun daha pozitifi vardı ya. Migrationsvordergrund.
Bence Gastarbeiterin diyelim, işin içinden çıkalım. Zaten bizi böyle görenler de var hala. Ah, güzel abi işte ben böyle şeylere gelemiyorum.
Ya ne diyebilirim ki? Sözcük araştırmayı Bence tartışmayalım.
Sen ona desene bir ona sorsun ki Merkel hakkında ne düşünüyor.
Artık bir karara varalım ya.
Bir söyle çünkü merak ediyorum açıkçası.
Bilmiyorum. Daha fazla bakalım, belki bir sonuca varır.
Bu yani yok ya, ben bir daha böyle, bana bir daha böyle konuları aç.
Bilmiyorum yani. Dur bakalım, belki bir
Gizem. Ja, mit Z.